Merhaba, yeni bir Kafe İstatistik videosuna daha hoş geldiniz. Bu videonun konusu hesaplama ve filtreleme işlemleri. Elimizdeki veri üzerinde bazen hesaplamalar yapmak isteriz. Örneğin yaş verisi bize yıl olarak verilmiş. Biz bunu aya çevirmek istediğimizi düşünelim. Bu durumda şu şekilde bir formül kullanarak bir hesaplama yapmamız gerekir. Ya da veri üzerinde bazı filtreleme işlemleri yapmamız gerekebilir. Örneğin yaşı otuzdan küçük olanları seçmek isteyebiliriz. Yaş küçük otuz. Yaşı otuzdan küçük ve eğitim seviyesi üç olanları seçmek isteyebiliriz. Yaş küçük otuz and eğitim eşittir üç. Yaşı otuzdan küçük veya eğitim seviyesi üç olanları seçmek isteyebiliriz. Yaş küçük otuz or eğitim eşittir üç gibi ifadeler kullanmamız gerekecek. Şimdi bunları nasıl yapacağımızı göstereceğim. S P S S programında Compute Variable menüsüne tıklıyoruz. Yaş değişkenimizi bu tarafa atıyoruz. Ve bu değişken üzerinde istediğimiz manipülasyonları yapmamız gerekiyor. Örneğin çarpı on iki dediğim zaman on iki ile çarpmış oluyorum. Daha karmaşık işlemler için farklı fonksiyonları buradan seçebilirim. Yeni oluşacağım değişken için bir isim atıyorum. Ona da yaş alt çizgi i diyeyim. OK dediğimde S P S S benim için yeni bir değişken oluşturuyor. Yaşları on iki ile çarpıyor. Peki filtreleme işlemini nasıl yapacağım? Veri kısmından Select Cases seçiyorum ve buraya tıklıyorum. Buraya bir şart yazmam gerekiyor. Bizim şartlarımız neydi? Örneğin ilk başta yaşı otuzdan küçük olmasını isteyelim. Yaşı yine bu tarafa attım ve küçüktür otuz dedim. Bu şekildeki bir şart yazdığım zaman elimde oluşan veride artık hastaların otuz yaşının altında olan kişiler seçilmiş vaziyette olacak. Diğerleri hariç tutulacak. Değişiklik yapmak istersem, örneğin yaş küçük otuz ve eğitim seviyesi üç olanları alayım. V ifadesini S P S S'te şu şekilde yapıyoruz. Buraya eğitimi elle de yazabilirim, bu şekilde de atabilirim. Eşittir üç diyorum.
OK dediğimde bu durumda yeni veride artık yaşı otuzdan küçük olan ve eğitim seviyesi üç olan kişiler seçilmiş vaziyette, diğerleri bakın hariç tutulmuş. Veya yapmak istersem bu durumda da sadece aradaki işareti değiştirmem yeterli. S P S S'te şu şekildeki işareti kullanıyorum. Bu durumda da yeni oluşan veride artık yaşı otuzdan küçük olanlar veya eğitim seviyesi üç olanlar şeklinde bir filtreleme yapmış oldum. Artık analizlerime bu ekrandan devam edebilirim. Şimdi aynı işlemleri diğer programlarda nasıl yapacağımızı görelim. Videolarıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk önce hesaplama yapalım. Data kısmına geliyoruz ve hesaplama yapmak istediğimiz değişkenin üzerine tıklayabiliriz. Compute dediğimiz zaman yeni bir sütun açıldı. Ben buraya yaş alt çizgi ay yazıyorum. Ve istediğim değişkeni buradan seçebilirim. Elle de yazabilirim. Yaş diyorum. Çarpı on iki diyorum. Yine burada başka fonksiyonlar benim için var. Bunları da kullanmak istersem kullanabilirim. Ya da başka bir değişkeni de buradan alıp yine formül içerisinde yazabilirim. Enter'a basıyorum. Ve bu şekilde artık aya göre hesaplanmış olan yaş değişkenimi elde etmiş oldum. Şimdi filtrelemeyi göstereyim. Filter kısmında yeni bir filtre yazacağım buraya. Yine bir formül yazmam gerekiyor. Bu formüller karmaşık formüller olabileceği gibi bizim durumumuz için basit formüller de olabilir. Örneğin yaş küçüktür otuz diyorum ve yine Enter'a basıyorum. Bu şekilde artık hastaların yaşlarının otuzdan küçük olanları seçildi. Diğerleri hariç tutuldu. Eğer bu filtreyi kaldırmak istersem şuraya tıklayarak inaktif hale getirebiliyorum ve filtre gözden kayboldu.
Daha karmaşık olarak eğitim seviyesi üç olanlar ve yaşları otuzdan küçük olanları seçmek için araya and yazmam yeterli. Yine eğitim yazıyorum. Bunu elle de yazabilirim dediğim gibi. Eşittir için iki tane eşittir kullanmam gerekiyor. Ve üç yazdım. Enter dediğimde Jamovi benim için bu şartı sağlayan e, veriyi seçti. Diğerlerini hariç tuttu. Yine aradaki ifadeyi orada çevirebilirim ve Enter'a basabilirim. Bu şekilde istediğim şartları sağlayan veriyi benim için getirmiş oldu. Buraya yazacağımız formüller gördüğünüz gibi çok daha farklı, karmaşık ifadeler olabilir ve mantıksal işlemcileri de içerebilir. Örneğin not ya da gibi. Şimdi aynı işlemleri R'da yapalım. R programında bu işi yapabilmek için dplyr paketini kullanacağım. Modern bir paket ve artık bir standart haline geldi gibi. Verimi yüklüyorum. Dplyr paketini yükledim. Yaş ay değişkenini oluşturmak için veri pipe mutate komutunu kullanıyorum. Mutate komutuyla yeni değişkenler üretiyoruz. Buraya da formülümü yazıyorum. Çalıştırdığım zaman daha önce olmayan veri setinde daha önce olmayan aya göre yaş verisi artık hesaplanmış oluyor. Yine dplyr ile gelen filter komutunu kullanarak yaşı otuzdan küçük olanları seçebilirim. Bunu da yeni bir data frame'e aktarıyorum gördüğünüz gibi. Çalıştırdığım zaman bakıyorum ki yeni oluşan data frame'de yaşlarım artık maksimum yirmi dokuza ulaşmış. Yani otuzun altında. Daha karmaşık filtreler yazmak için yine Jamovi'de olan benzer mantığı ve sembolleri kullanıyorum. Ee, veri gene filter diyorum. Yaş küçük otuz ve işlemi bu şekilde yapılıyor. E yine Jamovi'de olduğu gibi eğitim eşittir yerine iki tane eşittir kullanmamız gerekecek. Bu şekilde çalıştırdığım zaman artık verimdeki yaşlar otuzun altında ve eğitim seviyesi de sadece üç olduğunu görüyorum.
Veya'yı da bu şekildeki komutla yapacağız arkadaşlar. S P S S'te de aynıydı dikkat ederseniz. Araya veya koyduğumuzda yeni filtremizi elde etmiş olacağız. Ve bu şekilde verimizi süzdükten sonra yeni veri üzerinde işlemlerimize devam edebiliriz. Yeni videolarda görüşmek üzere.